Merhaba can kuziler. Hayırlı akşamlarımız olsun. Bir taneler, canlar, ciğerler. Biz bugün ne yaptık? Vallahi şöyle bir göstereyim. Göstereyim şöyle bir. Canöler. Yapıştı karayı. Şöyle yemeğim hazır. Karalahana çorbam. Ve spagetti makarnam. Spagetti makarnam. Şimdi afiyetle.
Kara lahana mı o?
Hı hı, evet.
Evet.
Yapıyorum ya ben, güzel beğeniyorsunuz. Çok güzel. Şimdi şurada da ıspanağım vardı. Sarımsaklı yoğurtlu. Ben karıştırarak sevmiyorum demişsiniz de yorumlarda. Sarımsağı yoğurdu dök falan sevmiyorum öyle. Böyle ayrı tadını alacağım hepsinin. Aynur Özüm sarımsaklı yoğurt yediğin zaman diyor, benim adımı al. Aynur Özüm'ün de hepimize şifa olsun niyetine. Ispanak yemeğini seviyorum. Ekmek var kan burada.
Ekmek yemeyeceğim yok.
Değil mi canım? Kalıp gibi yoğurt.
Ay sarımsak çok keskin. Ay. Hepsi aynı yerde buluşuyor ama hepsini karıştırıp ben öyle sevmiyorum. Sarımsağın tadı ayrı, ıspanağın tadı ayrı, yoğurt ayrı. Böyle seviyorum. Yağmur başladı bak. dokuzda mı dedi fırtına?
Öyle şey yazıyordu hava durumunda.
Aa, dokuzda diyorlar fırtına.
Telefon nerede bakayım ya.
Aa. Esra da arıyor. Diyor ki yemek almışım, sebze diyor almışım. Ondan sonra gel diyor onları pişir. Şimdi karalahanamızı bir yiyelim bari. Oh, sefamız olsun. Oh. Ah. Görmenizi istiyorum. Şöyle bir yemek. Patates doğruyorum. Süper bir yemek yani bu. Herkes ayrı bir şey yapıyor. Farklı bir şekilde pişiriyor bunu. İç yağ, piç yağ koymaya gerek yok. Tanesi mısırı, barbunyası. Barbunyayı sarıyla ayıkladık ya. Buzluğa koydum o.
Biraz acı yenir bu. Hmm, zehir. Oh, oh. Ah. Tatlı biber yer misin?
Yok.
Tatlı. Bu acı. Kim etli yemek yap demişti? Al sana etli yemek.
Koyayım mı? Koy, alacak mı?
Ne?
Karalahana mı istiyorsun?
Hı hı. Tamam yeter. Ben, ben, ben hiç oradan yürümüyorum ki.
Nereden?
Or, oradan bilmiyordum yani.
Neye?
Ma- marketleri.
Ha.
Şu, şu buradan hep giderim bu taraftan.
Burada Hakmar var.
He.
Diğerleri o A yüz bir falan dedi ya. O yukarıda.
Hmm. Gelişiyor burası da bak maşallah ne güzel.
Arabayla geçerken görüyorsun. Hepsi var ha.
Bilmiyorum, o anda, o anda şey yaptım, karıştırdım ben.
Ha.
Gelişiyor burası değil mi yavaş yavaş?
Gelişti zaten ya. Gelişiyor ne?
Hmm.
Her şey var. Al. Miyav miyav.
<laughs> Kokuyu aldılar herhalde.
Çok faydalı bir yemek bu var ya. İçinde her şey var.
Karadeniz yemeği.
Hı hı. Ama böyle yapmıyorlar ki benim gibi. Mısır unu falan koyuyorlar.
Et yok değil mi onlarda hiç?
Yok. Mısır unu koyuyor, ben patates koyuyorum onun yerine.
Atayım mı? Yok bir daha gelir değil mi?
Yok ya.
Ne anlıyorum.
Şey vereceğim onlara.
Kedi maması.
Çok beğendim şeyi ya. Vallahi kara lahanayı süper. O kadar güzel olmuş ki anlatamam. Oy.
Acı ketçap vardı orada. Doymadık acıya. Al bakayım hanginize gelirse. Makarna da tereyağlı ya. Yerler. Ay çok acı. Al. Ee, kaptırıyor. Manyak gibi bağırıyor. Şu yavruya vereyim dedim ya. Al.
Atma tamam atma.
Tamam atmıyorum. Ee. Kilo alacaklar makarna ye ye. Şunu koy içine ya, yemeyeceğim ben de. Bayatlama.
Sarımsak uyku getiriyor mu ya? Dün çok rahat yattım ben. Yoğurt yedik ya.
Bir, bilmiyorum ki. Bakmam lazım.
Rahat yattım. Çok şükür. Çok şükür elhamdülillah. Allah olmayanlara versin ya Rabbi. Şunu kaldırayım mı?
He?
Kalsın mı bu?
Kaldır kaldır.
Değil mi?
Ne yaptın Kaan?
Ben şey alacağım bir daha.
Oradan geçsene ya. Ekranın önünde duruyorsun. Ekran var ya. Bunlar Bunları besleyeceğim. Gel. Pisi. Gel. Hmm, bebek aldı. Hah. Gel. Kim var sırada? Gel. Bak horoz da geldi çıktı. Gel. Gel. Al. Bismillah. Ay horoz da geldi. Canlar görüşmek üzere diyorum. Telefon geldi de devam ederiz ya da görüşmeyelim de kapatmayayım tamam.
Tamam yeter.
Bitti. Bunlar da geldi nasiplerine.
O a- arabayla mıydı? Yayan mıydı?
Araba var.
Yani arabayla mı? Ha.
Oyun salonuna gitmiş ya.
Yakın orası.
Nerede bilmiyorum.
Ben de korktum. <laughs> Yayan sandım ya. Otobüs falan dedi çünkü.
Değil mi? Öyle dedi.
Aa, tabii değdi. Dedi. Değdi. <laughs> Dedi.
Otobüse mi çarptım dedi. Ne dedi? Dedim ne diyorsun?
Acaba ama kesin bir şey yok ya.
Otobüse mi çarptın? Diyor ki oha.
He.
Sonra kapandı telefon. Gidin yatın ya. Doymadınız mı? Ay yine arıyor. Yine arıyor. Dur bakalım. Merhaba canlar, tekrar geldik. Bağlantı kesildi. Zırt pırt aranıyoruz. Yine aranırsam yani şimdiden vedalaşalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın canlar. Size sakızlı videoları özledik diyor. Biz de çiğneye verelim. Ne oldu? Yedi gittiler. Ha? Eşkıya. Eşkıya geldin mi eşkıya? Öbürü de burada. Yedin mi mamaları? He? Bu yemek saatleri geliyor. Bu her dakika burada.
Hmm, bak bebeği de geldi. Esra diyor ki bebeklerin de karıyı da al gel diyor. Üç tane dedim yavrusu var, bir de o dört. Bebeğe bir şey yedirmediler. Hep kendileri yediler. Bebek dediğimiz de çocuk yani.
Burada bile uğraşamıyoruz. Orada mı uğraşacağız? Kapalı mekan.
Yok be, uğraşılır mı orada? Burada hala bahçede tuvaletlerini yapıyorlar.
Evet.
Orada ne yapacaksın? Saçmalıyor.
Yukarıya çıkacak, aşağı inecek.
Diyor ki geldiğin zaman diyor görebilirsin evde diyor.
İnanmıyorum.
Ha, alacağım diyor. O eve adım atmam dedim ben de vallahi.
Atarız.
Uğraşılmaz ya binada.
Evet.
Ba- bağıracak, dışarı çıkmak isteyecek.
Bahçe, bahçeli ev olsa tamam olur.
Bir yere açamıyorsun, camdan düşüyorlar.
Tabii doğru. He, çok korkunç.
Uğraşamam ki.
Vebaline girersin.
Ben buradayım, onlar evde yok.
Tabii ne gerek var?
Ne, ne yapacak hayvan?
Tabii. Vebale girersin bir de düşse düşse.
Ben getirmiyorum ki. Ben niye gireyim? Götürenler düşünsün. O teras hep açık.
Biriktir, al bahçeli bak.
Ben uğraşamam ya. Bunlar hadi, bunlar bahçede hadi yediriyorsun, içiriyorsun dışarıda.
Seninki gibi.
Eve almıyorsun. Alışmışlar bunlar bir de dışarıda yaşamaya.
Tabii.
Hapsedemezsin ki.
Sokak şeyi bunlar.
Nereden bulacak? Sokaktan alacak. Cins kedi mi alacak?
Alışmazsın kolay kolay.
Öyle. Demin görüntünde konuşuyor ya.
Aşısı olması lazım. Bakımı olması lazım.
Sonra bir tane buldu ya sokak kedisi.
He.
Seviyor onu. Bak bak. <laughs> Korkak. Kız hiç korkmuyor, alıştı. O tekir korkuyor. Gel kızım sen buraya. Bismillah.
Yaprak çıkmıştı onu koydum.
Ha.
Özür dilerim korkutuyorsun.
Yok be. Ne oldu kızım?
Evet evet evet. Çocuk gibiler ya.
Göstereceğim bunu, bayıldı Esra.
Hmm.
Al getir diyor. Kız.
Yabancılık çeker.
Aramadı Esra bir daha. Konuş, konuşuyordur.
Öldü herhalde ya. Ölmez inşallah. He. Kedi diyorum. O, o gün hastaydı ya.
Hmm.
Allah şifa versin.
O yavru yok değil mi ortalarda?
İşte onu kastettim.
O yavru. Hastaydı.
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bye.